Merhaba hocam. Bugün de size birkaç sorum olacaktı.
Merhaba, hadi sor bakalım.
Hocam biraz çekiniyorum ama gebelikte cinsel ilişki bebeğe zarar verir mi?
Bu gebelerimizin sormaktan çekindiği ve çok merak ettiği sorulardan birisi. Eğer gebelik sürecimiz sorunsuz devam ediyorsa, herhangi bir problem yoksa doğuma kadar cinsel ilişki serbest. Eğer plasentanın yani bebeğin eşinin yerleşim yeriyle alakalı bir anormallik varsa veya servikal yetmezlik dediğimiz rahim ağzında kısalık gibi erken doğumu tetikleyecek bir durum varsa bu zaman doğuma kadar cinsel ilişkiye ara verilmesini öneriyoruz.
Bir sorum daha var hocam. Tüp bebek yaptırdım. Mutlaka sezaryen doğum mu yapmalıyım?
Gebeliğimiz tekil gebelikse, yani tek bir gebelik oluşmuşsa tüp bebek sonrasında ve normal doğum için herhangi bir sıkıntı yoksa gönül rahatlığıyla normal doğum önerilebilir. Eğer çoğul gebelikse bu zaman sezaryen doğum hakkında düşünebiliriz.
Teşekkür ederim. Bir de son olarak uçak yolculuğu yapacağım. Düşüğe neden olur mu?
Uçak yolculuğu zaten gebeliğin belirli haftasına kadar izin veriliyor. Bu izin verdiğimiz süreçte gebeliğinizde erken doğumu tetikleyecek bir durum yoksa bu düşüğe neden olmaz. Gönül rahatlığıyla uçak yolculuğu yapılabilir.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Görüşmek üzere.